Evet misafirler, nikah merasimi başlamış bulunmaktadır. Öncelikle usulen gelin ve damadın kimlik bilgilerini kontrol ediyoruz. Gelin hanımdan başlıyoruz. Adınız, soyadınız.
Emine Yaylacı.
Baba adı, anne adı.
Ömer Meryem.
Doğum yeri ve doğum tarihi.
Antakya 20.04.1987.
Teşekkürler. Damat bey, adınız, soyadınız.
Ali Yıldırım.
Baba adı, anne adı.
Mustafa Hatice.
Doğum yeri ve doğum tarihi.
Kahramanmaraş 1976.
Teşekkürler. Evet Emine Hanım, kendi rıza ve iradenizle Ali Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Ali Bey, kendi rıza ve iradenizle Emine Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitsiniz. Evlenmek üzere evlendirme memurluğumuza müracaat ettiniz. Yapılan incelemede evlenmenize mani herhangi bir hal görülmedi. Bu nedenle Medeni Kanunu ve Belediye Başkanımız Sayın Doktor Yusuf Civelek'in bana vermiş olduğu yetkiye istinaden şahitler ve misafirler huzurunda sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hanımefendi bakar mısınız? Teşekkürler.
Abla buraya da bir bakın.
Beyefendi bakın. Hanımefendi size bakın. Teşekkürler.